Herkese merhaba. Burda dergisinin Aralık iki bin yirmi üç sayısı ile geldim bu kez karşınıza. Bu sayıda gözüme çarpan ilk şey İspanyol modasına uygun içeriklerin olması ve ayrıca erkek modellere de yer verilmiş olması oldu. Dergi içerisinde otuz dört adet model bulunmakta. otuz dört kırk iki bedenler arasında ve yine büyük beden maalesef bulunmamakta. Bu sayı içerisinde yün kapitone kumaşlar, kadın ve erkek için rahat stiller vurgulanmış, çiçek motifleri ve zarif doğal tonlar, ayrıca romantik elbiseler gayet güzel ve şık. Fırfırlar, şeffaf danteller, jakarlı baskılar da dikkat çekiyor yine bu sayıda. Ben bu sayı için vasat diyemeyeceğim. Gayet güzel ve başarılı bir sayı olmuş. Sanırım ben bu sayıyı alırım. Ee, özellikle paçası bağcıklı pantolon, kabanlar ve erkek modelleri için alacağım. Öyle görünüyor. Hatta şöyle yapalım. Ee, bu sayıyı ben sizler için hediye de göndereyim. Aramızdan bir kişiyi çekilişle. Tabii yalnızca Türkiye'den takip edenler için bu çekiliş olacak. Ee, yurt dışına gönderemiyorum maalesef. Çekilişe katılım için ne yapalım? Ee, bu videonun yorum kısmına emoji de dahil istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Tabii küfür içerikli olmasın. Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz, e, her yorumu yapabilirsiniz. Sorun değil. E, çekilişi üç Aralık Pazar günü video ile, video ile çekerek kanalda yayınlayacağım. Yorumlar arasında programla, e, en çok yorum yapan kişiyi programla seçerek bu dergiyi göndermiş olmak istiyorum. Kazanana şimdiden hayırlı olsun diyorum. Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Dergi için de yorum yapın, çekiliş için de yorum yapın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.